Sevgili izleyiciler, Yargıtay'ın Canan Kaftancıoğlu kararından sonra milletvekillerini il başkanlığı önünde toplayıp açıklama yapan Kemal Kılıçdaroğlu bugün de İstanbul'dan ayrılmadı. Gündeminde sığınmacılar vardı. Son dönemde sık sık yaptığı gibi bir adrese randevusuz gitti ve orada açıklama yaptı.
3 milyon 600 bin Suriyeli Türkiye'ye geldi. Sınır var mı? Var. Ama sınır yol geçen an.
Sınırlarımız yol geçen hanına döndü dedi, iktidarın sığınmacı politikasını eleştirdi.
Açık konuşmak lazımsa bu işin iki sorumlusu var. Birincisi ülkeyi yöneten, Türkiye'de yönetenler, asıl sorumlu olanlar bunlardır. Orta Doğu bataklığına maalesef Türkiye'yi soktular ve Türkiye bugün çok ciddi bir sığınmacı sorunuyla karşı karşıya. İkinci sorumlusu ise Batı ülkeleridir, emperyal ülkelerdir.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Beykent Üniversitesi'ne konuk oldu. Savaşlar gölgesinde göç konulu etkinlikte konuşan ana muhalefet lideri dış politikanın ülkenin çıkarları doğrultusunda şekillenmesi gerektiğini söyledi.
Suriye'ye neden girdik? Suriye'de neden çatışmanın bir parçası olduk? Suriye'de neden 33 askerimiz şehit edildiği zaman biz neden Putin'in ayağına gittik? Mağdur olan biziz. Şehit olanlar bizim askerlerimiz.
Kılıçdaroğlu kritik bir uyarıda bulundu.
Milyonlarca insan var ve bunlar gettolarını oluşturdular. Onlarla sağlıklı bir iletişim kuramıyoruz. Dolayısıyla yaşadığımız bir ekonomik buhran var. Ekonomik buhran göç olgusuyla yan yana geldiğinde sosyal patlamalara hazır bir toplum haline gelebiliriz. En tehlikeli olanı da bu zaten.
Ana muhalefet lideri programında yer almayan bir ziyaret daha gerçekleştirdi. Sadat'ın İstanbul Beylikdüzü'ndeki merkezine gitti. Ancak içeri alınmadı. Kapı önünde yaptığı açıklamada Sadat için paramiliter kuruluş ifadesini kullandı.
Şunu herkesin bilmesini isterim. Bu Türkiye asla paramiliter kuruluşlara, kurumlara, kişilere teslim edilmeyecektir. Seçim güvenliği önemlidir. Sadat gibi kuruluşlar kim olursa olsun seçimi gölgeleyecek, seçimin güvenliğini sarsacak herhangi bir şey olursa sorumlusu burasıdır ve saraydır.